Meğerse Cumhurbaşkanı kararıyla iki bin yirmi iki yılında bu havza e, sıfıra indirilen bir su tutma, yani havza olmaktan çıkartma kapsamına alınmış. Şimdi Avrupa yakasının elindeki tek su kaynakları ve barajlarından bir tanesinin ihtiyaç olan suyu karşılayamayacak hale getirilmesi, bu ister sosyal ister lüks, sosyal konut, peki sosyal konut olsun.
Heh.
Bunların, bunların, bunların vasıtasıyla buradaki su havzasını çürütmeye, yok etmeye ne hakkınız var?
E, tabii.
Başka bir şey daha soracağım sana. Şimdi buradaki İSKİ'nin üç tane görevi var Şirin. Bir, su sağlamak. İki, atıkları, su atıklarını yok etmek ve üç, havza korumak. Siz bir devlet kurumunun, belediye de son tahlil, İSKİ son tahlilde, yani hani belediye kuruluş değil, İSKİ hepimizin kuruluşu, milletin kuruluşu İSKİ. İSKİ'nin görevini yapmasını engelleyecek bir yol yapıyorsunuz.